Gelin çiçekleri büyür, büyür, büyür. Şöyle tomurcaklanır. Üzeri kaplı şöyle tomurcak olur. Evet. Üzerinin zarını yırttığımızda evet şöyle kırmızı kırmızı gelin gibi çiçek açar. Kırmızı kırmızı gelin gibi görünümüyle güzel. Şöyle göze ve gönlümüze hitap eder. Gönlümüzü gözümüzü açar. Şöyle ortalarında şurada göbek var. Şuralarında siyah küçük küçük polenler var. Buralarından da arılar polen alır. Bizim için şifa kaynağı bal üretir arkadaşlar. Evet, goncalar işte bir kısmı açmış. Şöyle bir kısmı da açacak. Evet, yarı verdim. Açsın gayrı oradan. Neyse, işine karıştım. Kendiliğinden açılırdı zamanı gelince. Size göstermek için bunu da yardım. Daha sonra şu gelincik çiçeklerini döker ve haşeş kobağı gibi şöyle işte bak içinde tohumlar olur. Siyah siyah yine minik minik. O şu anda çok yeşil daha. Yani tohumlar olgunlaşmamış. Böyle Tekirdağ'dan bahar geldiğinde, güzün yerler yağmur düştüğünde dağda organik kendiliğinden çıkar ve yani bizler için Rabbim böyle yeşertir, filizlendirir. Bizler de onları yeriz. Her şey bizim için. İşte arı geldi alacak poleninden ama keşke görebilsem. Oraya kondu. Şurada arıyor. Şurada bir yerde arıyor. Evet, uçtu. Öyle öyle oradan buradan arılar da buralarından polenlerini alıyor. Gelin çiçeği bu. Gelin çiçeğinin başka bir özelliği şuralarından şerbet, gelincik şerbeti yapılabilir. Gıda boyası olarak, renk verici olarak hamur işlerinde kullanabiliriz. Mesela bunları kaynatıp hamurlar, yani çocuklar daha çok sevsin yesin diye hamur işlerinde Kullanabiliriz. Yani boya, gıda boyası olarak da kullanılır. Gelincik şerbeti meşhurdur. Çok lezzetli olur, çok güzel olur. Yani mevlütlerimizde falan yaparlarmış eskiler. Şimdi değişik limonata bilmem bir şeyler var. Sıkıştığınızda bunları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet şifalı ve güzeldir gelincik çiçekleri. Her sabah gelirim, bunların yanında otururum, otururum şöyle bakarım. Bahçenin organik doğal gülleri gelincikler. Gelincik çiçeklerinden arılar polen alır bu aylarda. Alıyorlar, ayaklarına toplarlar. Arı sesleri ve gelinciklerin rengi beni büyüler. Büyüler mi? Büyüler. Şöyle. Gittim kabakların üstüne bastım. Gelincik çiçekleri beni çok duygulandırır. Gelincik, gelin çiçeği. Çok severim ya. O yüzden de böyle bayılırım ve sık sık gelin çiçeklerini çekim yaparım. Daha sonra gelin çiçekleri büyür, büyür, büyür. Şöyle tomurcaklanır. Üzeri kaplı şöyle tomurcak olur.
Evet. Üzerinin zarını yırttığımızda evet şöyle kırmızı kırmızı gelin gibi çiçek açar. Kırmızı kırmızı gelin gibi görünümüyle güzel. Şöyle göze ve gönlümüze hitap eder. Gönlümüzü gözümüzü açar. Şöyle ortalarında şurada göbek var. Şuralarında siyah küçük küçük polenler var. Buralarından da arılar polen alır. Bizim için şifa kaynağı bal üretir arkadaşlar. Evet, goncalar işte bir kısmı açmış. Şöyle bir kısmı da açacak. Evet, yarı verdim. Açsın gayrı oradan. Neyse, işine karıştım. Kendiliğinden açılırdı zamanı gelince. Size göstermek için bunu da yardım. Daha sonra şu gelincik çiçeklerini döker ve haşeş kobağı gibi şöyle işte bak içinde tohumlar olur. Siyah siyah yine minik minik. O şu anda çok yeşil daha. Yani tohumlar olgunlaşmamış. Böyle Tekirdağ'dan bahar geldiğinde, güzün yerler yağmur düştüğünde dağda organik kendiliğinden çıkar ve yani bizler için Rabbim böyle yeşertir, filizlendirir. Bizler de onları yeriz. Her şey bizim için. İşte arı geldi alacak poleninden ama keşke görebilsem. Oraya kondu. Şurada arıyor. Şurada bir yerde arıyor. Evet, uçtu. Öyle öyle oradan buradan arılar da buralarından polenlerini alıyor. Gelin çiçeği bu. Gelin çiçeğinin başka bir özelliği şuralarından şerbet, gelincik şerbeti yapılabilir. Gıda boyası olarak, renk verici olarak hamur işlerinde kullanabiliriz. Mesela bunları kaynatıp hamurlar, yani çocuklar daha çok sevsin yesin diye hamur işlerinde kullanabiliriz. Yani boya, gıda boyası olarak da kullanılır. Gelincik şerbeti meşhurdur. Çok lezzetli olur, çok güzel olur. Yani mevlütlerimizde falan yaparlarmış eskiler. Şimdi değişik limonata bilmem bir şeyler var. Sıkıştığınızda bunları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet şifalı ve güzeldir gelincik çiçekleri.
Her sabah gelirim, bunların yanında otururum, otururum şöyle bakarım bahçenin organik doğal gülleri gelincikler.